Allah'a emanet ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Eken.
Bu projeyle inşallah elli sekiz villamızın bugün satış lansmanına başlıyoruz. Biliyorsunuz normalde lansmanlar temel olmadan, bina olmadan boş arsada yapılır. Ama biz yüzde altmış seviyeye gelince biz müşterilerimizin, hemşerilerimizin karşısına çıktık. Geçmiş olduğumuz bir ekonomik kriz var biliyorsunuz malum. Bu ekonomik krizde inşaat yapmakta, malzeme almakta, malzeme satmakta, adam çalıştırmakta çok zor. Burada çok büyük emek var. Şu an bu projede yüz elli tane kardeşimiz çalışıyor ve evine ekmek götürüyor. Malzeme satıyor, firmalarımız para kazanıyor. Çarkların dönmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Biz de yan gelip yatabilirdik değerli başkanım, arkadaşlarım. Çünkü niye? Faizlerin yüzde elli olduğu, yüzde altmış olduğu bir dönemde e koy parayı o zaman hayır. Ben burada karşıyım. Buradan da sesleniyorum. Parası vadede olan herkes parasını çeksin. Parayı çeksin, yatırıma dönüştürsün. Yatırıma dönsün ki piyasa hareketlensin. İşsizlere iş olsun. Bankadan gelen vade faizini zaten kazanırsın orada. O yüzden de buradan rica ediyorum. Altınımızı, dolarımızı, euromuzu tabii önce gelip buradan villa alabilirsiniz. Sonra başka yerden de tabii alışveriş yapabilirsiniz. O da ayrı. Sayın Valim, tabii burada özellikle bizim bu projede çok fazla zaman almayacağım. Hava sıcak. Kısaca bahsetmek istiyorum. Biraz önce Merve Hanım söyledi. kırk bin metrekare alan içerisinde dört tarafı yol olan, içerisinde elli sekiz villa bulunduran, otuz bir tanesi biraz önce videoda izlediğimiz tamamen iç dekorasyonu bize ait olan iç mimarlarımızın tasarlamış olduğu otuz bir tanesi o şekilde. yirmi yedi adet villamızda aynı projenin iki katlısı. Yani bodrum kat dediğimiz üçüncü kat, zemin kat projede yok. Satışlarda tabii ona göre fiyat farklılıkları var. Tabii projemiz geçen sene Temmuz ayında ilk temelini attık. Bir sene de yüzde altmış seviyeye geldik. İnşallah iki bin yirmi dört Haziran ayında bütün burada komşularımız, arkadaşlarımız, buradan mülk alan hemşehrilerimiz oturmuş olacaklar. Allah şimdiden onlara hayırlı bir şekilde oturmayı, mutlu bir şekilde oturmayı nasip etsin. Projemizde emeği geçen başta mimar ekiplerimiz olmak üzere yapı denetim firmalarımıza, mimarlık ekibimize, buraya malzeme veren tedarikçi firmalarımıza, çalışan işçilerimize, bekçimize, A'dan Z'ye herkese çok teşekkür ediyoruz. Burada bir emek var. Gerçekten burada ciddi, yani maddi olarak hacmine girmeyeceğim. Onu az çok hepimiz tahmin edebiliyoruz. Ama manevi olarak gecemizi gündüzümüze kattığımız bir proje. Her şeyi detaylı. Burada mesela Zemin e, iyileştirmeci arkadaşlarımı görüyorum. Yapı denetimci firmalarımızı görüyorum. Özellikle Hikmet Bey burada. otuz bir villa ve diğerlerinde jet krak dediğimiz zemin iyileştirmesi yaptık. Normalde iki katlı villalarda çok fazla yapılmaz bu rağbet. Ya, masraf edilmez genelde. Ama biz dedik ki Allah vermesin deprem bölgesi değil ama Sivas her an her şey olabilir. O yüzden de ta zemininden para harcayarak aslında görünmeyen bir yatırım gerçekleştirdik. Elimizden geldiği kadar da ilimize, memleketimize yatırım yapmaya devam edeceğiz. Biraz önce Merve Hanım söyledi. İnşallah iki ay içerisinde de yine şehrimizin Bağdat Caddesi'nde Eğri Köprü, Doğa City Eğri Köprü rezidanslarını ve ticaret merkezinin temellerini atacağız. İnşallah bu hazırlıkla birlikte de orada lansman gerçekleştireceğiz. Durmak yok, yola devam. Krizleri her zaman için krizler olur. Önce devletimiz Allah razı olsun müdahil olur. Zor dönemden geçiyoruz. Hepimiz buna alıştık. Ama biraz sabır daha edersek inanıyorum ki yıl sonunda enflasyon kırklara otuz beşlere gelecek. iki bin yirmi dörtte faizlerle birlikte yirmi yirmi beşlere gelecek. Milletvekillerimiz burada, onlar Ankara'da tabii daha iyi takip ediyorlar. Ben sadece dışarıdan takip ettiğimi söylüyorum. Umudumuz, niyetimiz de bu şekilde. Ben projemizin tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Yine inşallah Ağustos ayında da şimdiden buradaki tüm hazırlığını Demirağ, Sivas'ın incisi olan Demirağ Organize Sanayi'ye yapmış olduğumuz beton prefabrik fabrikamız var. İnşallah onu da orada sizlerle birlikte açılışını Ağustos ayı içerisinde başta valimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanımız, siz hazırlığıyla birlikte gerçekleştireceğiz. O fabrikamızda aşağı yukarı yüz kişiye yakın istihdam sağlayacağız. Sayın Valim, gerçekten bu kriz döneminde, bu ortamlarda bunları konuşmak da bize mutluluk veriyor, gurur veriyor, heyecan veriyor. Yatmayacağız, uyumayacağız, çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Üreteceğiz, üreteceğiz, üreteceğiz. Pes etmeyeceğiz. Bugün tabii lansmanımızın da bir kampanyası olması lazım. Bugüne özel bir şey yapmamız lazım. Normal liste fiyatlarımızdan satışa çıktığımız zaman bir farkı olmaz. Sayın Valim, ne kadar indirim yapalım villa başı? yetmiş, o zaman bırakıp gidelim buradan Sayın Valim. Hep beraber. <laughs> Sayın Valim beş diyor eliyle. Şimdi bizim ortalama zaten satış fiyatlarımızın tabi burada zikretmeyeceğim. Onu satış ofisindeki, satıştaki sorumlu arkadaşlarımız sizlere yardımcı olacaklar. Gerek bugün, gerek yarın, gerek yarından sonra. Sabah on, akşam yedi arası satış ofisimiz hazır vaziyette. Gezmek isteyen, görmek isteyen, hatta pazarlık etmek isteyen, almak isteyen olursa satış ofislerine bekliyoruz. Biz bugün villa başı üç milyon T L, Sayın Valim beş lira ama Sayın Valim beş verirsek çok zarar, kâr etmiyor, zarara gideriz bu sefer.
Biz burada bugün villa başı üç milyon T L, üç milyon yani villa başı üç milyon T L ilk on villa için, bunu özellikle söylüyorum, ilk on villa için üç milyon T L lansmana özel bir indirim yapıyoruz. Bir de ödeme kolaylığı sağlamak için yarısı peşin, yarısına Sayın Valim beş milyona denk geliyor böyle olunca sıfır faizli on iki taksit yapıyoruz. Onu da ortalamaya koyduğumuz sizin dediğiniz oluyor, beş milyon rahatlıkla indirim buluyor. Yarısı peşin, yarısına da on iki taksit sıfır faizli bir ödeme kolaylığı sağlıyoruz. Daha da ödemeye biraz geniş tutmak isteyenlere de çok küçük bir vade farkıyla, ki bankalar, burada banka müdürlerimizi görüyorum, bankaların verdiği oranların neredeyse yarısına denk gelen vade oranıyla yirmi dört ay ve otuz altı ay seçeneğiyle ipoteksiz, kefilsiz, hiçbir işlem yapmadan bizim kendi firmamızdan bu alışverişi yapabileceksiniz. Tabii peşin alanlara da yüzde on ekstra bir peşin indirim yapacağız. Lansmanımız bu kadar güzel büyüklerimizle birlikte, dostlarımızla, arkadaşlarımızla birlikte gerçekleştirdik. Gerçekten mutluyum, gururluyum. Allah hepinizden razı olsun. Valimizden, milletvekillerimizden, belediye başkanımızdan, tüm protokolden, tüm misafirlerden Allah razı olsun diyor. Lafı fazla uzatmıyorum. Lansmanımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Şehrimize
Şehirde bazı konsept projelere de ihtiyaç oluşturmakta. Burada da şehrimizin önemli gruplarından birisi Eken Grubun kıymetli kardeşim Mustafa Eken'in önderliğinde şehrimize değer katacak önemli bir projesinin lansmanını bugün gerçekleştiriyoruz. Buradaki aslında bu tip projelerin artması şehrin nereden nereye geldiğinin en önemli göstergesi. Kendisine teşekkür ediyorum. Siz katılımcılara da teşekkür ediyorum. Biraz önce epey bir indirim yaptı Sayın e, Başkanımız. Vallahi parası var, olan varsa alsın diyorum inşallah. E, kendisi de desteklerini verecek. Hepinize saygılar.
Şehrimize değer katan, şehrimizin gelişmesine, güzelleşmesine katkıda bulunan önemli bir projenin lansmanı için bir aradayız. Ben sözlerimin başında bu projeyi şehrimize kazandıran Ekenler Grubu şahsında Mustafa Eken Bey'e teşekkür ediyorum. Katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Ve şehrimiz için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve yine burada oturacak olan ve o ev satın alan ve satın alacak ve burada oturacak olan vatandaşlarımızla da şimdiden güle güle sağlıklı, konforlu bir şekilde oturmalarını temenni ediyorum. Gerçekten az önceki konuşmalardan da anlaşılacağı üzere şehrimize yakışan güzel bir proje Ortaya konmuş, hiçbir şeyden esirgenmemiş, son teknoloji, teknoloji e, kullanılarak vatandaşlarımız için sevdikleriyle birlikte güzel vakit geçirecekleri, oturacakları güzel bir yaşam alanı meydana getirilmiş. Biz sadece şehrimizin de açılan fabrikaları, işletmeleri önemsemiyoruz. Aynı zamanda bu tür şehrimize güzellikler katan projeleri de önemsiyoruz. Çünkü bu projeler de aynı zamanda şehrimize istihdam sağlıyor, şehrimizi güzelleştiriyor ve gelişmesine de katkıda bulunuyor. Mustafa Bey sadece bu projeyle kalmıyor. İşte yine organize sanayi bölgemizde de yerini aldı. Az önce de ifade etti kendisi. Orada da yakında bir fabrikasını, yüz istihdam sağlayan bir fabrikasını da açılışını gerçekleştireceğiz İnşallah. Yani hem konutta varım diyor, hem e, istihdamda varım diyor, üretimde varım diyor, hem de eğitimde varım diyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Bu tür iş insanlarının şehrimizde artmasını temenni ediyoruz. Ben bu projenin tekrar şehrimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sayın Valim, teşekkür ediyoruz. Değerli konuşma.
Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu.
Firmalarla anlaşmalıyız biz. Garantisi biz oluyoruz. Ama kendi yaptırmak isterse kendi.
Fiyata dahil mi bu konsept?
Hayır, e, ekstra başka. Bu ekstra mı burası?
Evet. Tavan ve duvarlar tamamen yalıtımlı olduğu için kapıyı kapattığımız anda ne dışarıdan ses gelir.